Biliyorum yüzümü de göremiyorsunuz aslında çünkü flash'ı açtım. Sizlere küçük bir eleme videosu çekmek istiyorum. Yani aslında küçük demeyeyim, o kadar çok şey eledim ki. Fakat bu elemeler süresinde tabii bu sadece benim elediğim şeylerin içinde küçücük kalır. Ama hani uzun zamandır da çekmediğim için sizlere çekmek istedim. Şurada bir tane denizde kullanılacak şöyle bir tül bir bluz var. Altta zamanda Pent'ten aldığım, doğru düzgün kullanmadığım bir elbise var. Burada Flormar'dan. Flormar'ın hiçbir şeyini beğenmiyorum arkadaşlar bu arada. Flormar'ın 3 çeşit böyle ojesi var. Mega Factory'nin böyle bir fondöteni var. Artık fondöten kullanmıyorum. Kitapları eledim arkadaşlar. Böyle 4 tane kitap var burada. Böyle işte kişisel gelişim ya da ne bileyim. Bunlar elden çıkacak. Şöylece bir de burada gördüğünüz, şu kutunun içinde gördüğünüz ürünlere bakacağız. Mesela şurada saç bandı var. Bir tane saç bandım var zaten. Burada gördüğünüz fırçalar. Yani fırçalarımdan memnunum, şu an için bir sıkıntı yok. Ama işe giderken falan çok kullandım şu L'Oreal'in farını ve artık bundan sıkıldım. Yani yeter, onu çıkartacağım. Beyun'un böyle pembe bir parlatıcısı var. Arkadaşlar hiç sevmiyorum ya. Bilmiyorum dursam durmasam ama hiç kullanamıyorum da ben bunları. Yani bunu da hayatımdan çıkarmayı düşünüyorum. Sonra bakıyorum arkadaşlar. Burada saçlarımı yapacağım zaman bir kullanacağım taç var. Onu durduracağım gene de. Burası çok karışık görünüyor. Yani o kadar karışık görünüyor ki. Büyük ihtimalle buradan yani burada bir baz var arkadaşlar. Bazı çıkartacağım mutlaka. Çünkü kullanmıyorum. Yani benim aslında benim için işte makyaj bazı bilmem ne. Ben bunlara inanmıyorum arkadaşlar. İşte makyajı akıtmıyor, bilmem ne yapmıyor falan diyorlar ya. Bunların hepsi rant bence. Para kazanmak için yapıyorlar. Hani öyle mesela şu Max Factor'ın bu hediye gelmişti. Ben bunu para verip almadım. İşte CC kremi corrector'ı. İnanın hiçbir bana bir katkısı yok. Hiç de bir şey anlamadım. Yani hiçbir işe yaramıyor bana göre. Yani highlighter, aydınlatıcı hiç mesela işe yarar bir şey değil. Sonra Ya elenmesi gereken epey bir şey var aslında. Çok karışmış. Mesela burada bir tane kabuki var. Biraz sert. Burada da böyle bir tane. Zaten benim kabukim yok yani, sadece iki tanesi. Bunları da eleyebilirim. Şu durabilir belki sadece. Evet, yani kabukiler de çok pahalı. Burada şeyler var. Note'un, Max Factor'ün kapatıcıları. Ben size daha sonra şöyle bir video çekeceğim. Buradan eleme yapacağım ama bunlar gidiyor zaten. Ya çok tabak çanak çıktı, elbiseler çıktı. Yani görseniz belki de işte bunlar ne kadar güzel, niye eliyorsun diyebileceğiniz tarzda şeyleri eledim. Düşünebiliyor musunuz? Yani işte böyle şortlar çıktı, elbiseler, abiyeler, ayakkabılar. Mesela ayakkabılarımı hep verdim. Sahne ayakkabılarımı hep eledim. Sahne kostümlerim çıktı. Yani şöyle ki tabii onlar satılacak ama bazılarını da açıkçası parasını geri almamak üzere birilerine verdim. Yani satmak değil de hani verdim. Videomu kapatacağım artık ama sizlere çalıştığım süre içerisinde böyle en çok işime yarayan ve en kullanmaktan haz aldığım makyaj ürünlerini, hoşuma gidenleri ve gerçekten işe yarayan ürünleri sizlerle paylaşacağım en kısa zamanda. Mesela kapatıcıda Note bence 10 numara bir marka. Bu tırnaklarıma sürdüğüm ojenin markası da çok güzel. Ben acele sürdüğüm için arkadaşlar böyle belki şey görünüyor ama aralıklı. Çok acele sürdüm, çıkmıştım. Bugün bir arkadaşla yemek yedik. Acele acele çıktım hazırlanıp da o açıdan bununla ilgili bir video çekebilirim sizlere. Sizler de lütfen kanalımı takip edip beğenebilirsiniz. Bu arada Başrolde Güzellik videoları artık gelecek. Yani bu videoları artık çekmeye başlayacağım. Duyurulur arkadaşlar. Sizler de lütfen izleyin, dinleyin, takip edin. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarla görüşelim.